En sonundan başlarsak kazandığımız için çok mutluyum. Ee, oyuncu arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Geldiğimiz bugün itibariyle geldiğimiz günden bugüne e, gösterdiklerimizi uygulama çabaları, özverileri, grup enerjileri hepsi gerçekten beni ve ekibimi çok mutlu ediyor. Bundan dolayı çok mutlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Tabii ki kazanmak değerli ve önemli. Aslında biz Antalyaspor maçından sonra berabere kaldığımız maçlar, yenildiğimiz Trabzonspor maçı dahil olmak üzere her, her maçı kazanabilecek oyunlar oynadık. Senaryolarımızı kazanmak üstüne yaptık. Oyuncular da elinden gelen her şeyi yaptılar. Kendi gücümüze göre bence çok iyi bir ivme yakaladığımızı düşünüyorum. Burada en büyük pay oyuncu kardeşlerimin, arkadaşlarımın. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Karagümrükspor'da gerçekten ligin kaliteli oyuncularına sahip bir takımı. E, bu ligde maç kazanmak kolay değil. Biz bu yolda devam etmeye gayret edeceğiz. Elimizden geldiğince puanları toplayıp hedef olan ön blok takımlardan bir tanesi olmak e, burada bizim için hedef. İnşallah bunu başarabiliriz. Evet, tabii biz aslında oyuncu konusunda e, geçen hafta da söylemiştim ince eleyip sık dokumak istediğimizi. E, hem kulübe katkı verecek performans olarak daha hazır oyuncular. Aslında çok oyuncu e, getirebilirdik bu arada. üç dört tane oyuncu sokabilirdik yani takım içine. Ama ben e, birazcık daha ince eleyip sık dokumak istiyorum. Grup enerjisini korumak, e, yakaladığımız ivmeyi devam ettirmek ve nokta atışları yapmak istiyorum. Bir de gerçekçi olmak lazım. Türkiye Ligi'ni bazı oyuncular artık tercih etmiyorlar. E, ben bunun için de bir çabamız oldu. Hani biraz daha net oyuncular getirmek adına çabamız oldu. İsmi bize saklı ama ne yazık ki e, baktığınızda FIFA'da en çok dosyası olan ülke Türkiye. Oyuncular buraya gelirken e, aileleri, çocukları, eşleri birçok kez ülkemizi tercih etmiyorlar. Çok yüksek bedeller ödemediğiniz sürece bu oyuncuları bu ülkeye getirmek artık kolay değil. Bunu da kabul etmesi gerekiyor Türk futbolunun. Bu şekilde e, gittiği sürece her sene onlarca dosyası, yüzlerce dosyası olursa Türk futbolunun takımlarının artık bu ülkeye çok da büyük oyuncuların, çok da iyi oyuncuların çok büyük paralar almadan geleceğini düşünmüyorum. Ee, bizim için birazcık da aslında beklediğimiz bir iki oyuncudan da bu tarzda yaklaşımlar oldu. İkna edemedik ama biz e, yine de e, A, B, C hatta D planları olan bir takımız bu anlamda. E, doğru oyuncuları içeriye katacağımızı düşünüyorum. Önümüzde zamanımız var. E, tabii yani ligin lideri e, çok e, yüksek kalitede oyuncuları olan, e, oyuncu havuzu çok geniş. Ligin en iyi e, kadrosuna sahip iki takımdan bir tanesi Galatasaray ile Fenerbahçe bu sene zaten çok farklı, e, kabul etmemiz lazım. Kadıköy'de oynamak zordur. Ne olursa olsun benim için bireysel olarak da zordur. Ama ben Ankaragücü'nün başarısı için elimden gelen her şeyi oyuncu arkadaşlarımla ben yapacağız.
Oraya yine kendi planlarımız, kendi inandığımız doğrular e, çıkması için gideceğiz. E, ne olursa olsun Ankaragücü'nü orada en iyi şekilde temsil edeceğimizi düşünüyorum. Biz ilk geldiğim günden beri söylediğim benim her maça galibiyet için çıkacağız. Senaryomuz kazanmak üzerine. Fenerbahçe maçında da bu böyle olacak. Ama orada bizi gerçekten çok zor bir maç bekliyor. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Ama biz senaryomuzu, çalışmalarımızı, arkadaşlarımıza teoride, pratikte maçı kazanmak yönünde hazırlayacağız. Gerçekçi olmak, gerçekçi yaklaşmak, kendi gücümüzün bilincinde her maçı kazanmak için oynayacağız. Ama bizi gerçekten kolay bir maç beklemiyor. Bunu da söyleyeyim.